Herkese merhaba, ben Yusuf Demir. Rehber videolarımızın ilk videosuyla beraberiz. Bugün konumuz e, bilgisayarımızda bulunan mikrofonun e, ses almaması e, veya sesimizi kaydetmemesi olacak. Şimdi e, bu konuyla alakalı forumlarda, işte YouTube'da e, ve benzeri e, tüm işte internet sitelerinde falan e, bayağı konu paylaşılmış. Baktım ben hepsine ayrı ayrı baktım. İşte YouTube'da olsun videolar paylaşılmış, veletler işte onu yapın bunu yapın, işte ne bileyim şu aygıt e, yöneticisinden birkaç şey yapın falan filan, e, güncelleştirmeleri yapın demiş ama öyle olmuyor işte. Eğer onları yaptıysanız veya olmadıysa, yine olmadıysa, yani yapacak artık hiçbir şeyiniz kalmadıysa e, büyük ihtimal e, sorun ses kartınızda. Şimdi e, onu nasıl alacaksınız? Onu söyleyeceğim ama onu söylemeden önce şöyle birkaç şey yapmamız lazım artık. Şimdi e, gelelim bir aygıt yöneticisine bir açalım hemen, bir dakika. Şimdi e, bazı arkadaşlar işte şurada işte ses kartınız hangisi ise Realtek falan olabilir. Sizinki büyük ihtimal o. İşte geliyorlar, e, ne bileyim yazılım güncelleştirmelerini yapın, böyle oluyor falan filan. Yani sesi duyabilirsiniz ama mikrofondan hiçbir şekilde kayıt sağlayamazsınız. Ee, bu yüzden e, işte ses kartında bir problem vardır elbet. E, bunun tek çözümü var. İşte e, gitti gidiyor oradan veya e, ve benzeri bir internet sitesinden e, sipariş verebilirsiniz. En fazla on sekiz on beş lira arasında değişiyor. Ama diyorsanız ki e, işte benim kredi kartım yok veya internetten sipariş veremem. İşte en yakın bir semtinizde bulunan e, bir bilgisayarcıya gidip e, U S B ses kartı dediğimiz bir cihaz var. Yaklaşık e, dükkanlarda bu on sekiz yirmi lira e, arasında değişiyor. İşte daha kaliteli e, ararsanız yirmi beş otuz liraya da bulabilirsiniz dükkanlarda. Ama illaki bulursunuz, yani bir göz atın derim. Eğer ben hiç uğraşmıyorum, internetten sipariş vereceğim falan filan derseniz de e, videonun açıklama kısmında linkini bırakacağım. GittiGidiyor adresinden e, bakabilirsiniz yine. Şimdi e, nasıl? Ben hemen göstereyim cihazımızı. Evet, cihazımız e, gördüğünüz gibi e, kulaklık veya ses sisteminiz varsa onun girişinizi sağlayabileceğiniz e, küçük bir bölümü var. Ayrı bir de mikrofonun giriş bölümü mevcut.
Evet, e, şöyle bilgisayarımıza takalım. Evet, taktıktan sonra e, gördüğünüz gibi benim e, e, U S B'nin mesela şöyle kırmızı bir ışığı yanıyor. Bir kablolarımızı da takalım. Bu benim aldığım şey mesela on sekiz lira. Ben buradaki dükkanlardan aldım. İnternetten sipariş verebilirdim ama internettekilerle arasında en fazla bir üç lira beş lira fark ediyor. beş lira üç lira içinde beklemeye değmez. Ee, bilgisayarımıza geri dönelim. Evet, e, şimdi e, gördüğünüz gibi yüklemeyi kendisi yapıyor U S B'yi taktıktan sonra. Sonra buradan e, ses efekti bölümüne gelelim. Yani ses ayarları. Buradan büyük ihtimal e, şu mikrofon bölümü çıkmıştır. Veya bu da çıkmıştır. E, ayrı bir hoparlör çıkabilir. Bu U S B'li olan bölümü siz varsayılan yapacaksınız. Diğerini e, kapatabilirsiniz. Onunla işiniz kalmıyor. Ama bu o U S B'li e, çıkan hoparlör bölümüne e, varsayılan olarak yaparak e, tutuyoruz. Ve aynı şeyi mikrofonda da sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi benimki şu an e, kayıt işlemini gerçekleştiriyor. E, bunda mikrofon üzerinde yapacağımız kısa bir ayar daha bulunuyor. Mikrofona gelip e, özellikler diyoruz. Ve e, buradan e, düzeylerden e, arttırabilirsiniz mikrofonun sesini. Burada büyük ihtimal siz ilk taktığınızda e, sıfırdır. Bunu böyle çekerek e, seksene doğru veya yüze doğru e, dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. E, sonra dinle bölümüne tekrar geliyoruz ve buradan e, büyük ihtimal size varsayılan kayıttan yürütme aygıtı olarak seçeneklidir. Ve buradan hoparlör U S B'li e, yani e, bizim hoparlörümüze bağlıyoruz bu U S B şeyini. Bununla da e, dediğim gibi bunu aynı şekilde yaparak e, eşleştiriyoruz ve bu işlemleri bittikten sonra tamam işlemine basarak e, işleminiz bitiyor. E, evet, dediğim gibi e, bu kadar. E, serimiz devam edecek. E, videoyu beğendiyseniz e, ve serinin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.